Aklı olan kadın zaten adamla alışverişe gitmez. Parayı al kendin git. Neden? Ne bir şey görebilirsin ne bir şey alabilirsin. Manzara şudur, yürü, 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 yürü. Nereye gidecekse bir an önce oraya gidecek adam. Ya. Ama neden? Bakın ama neden? Hanımefendi sıkıştırıyormuş beyi. Diyormuş bak bey beraber kazak almaya gidiyoruz. Ya hanım diyormuş vereyim parayı gitsen ya. Hayır diyormuş. Ben karar veremiyorum sen de ol, ol yanımda. Hocam gittik diyor. Girdik diyor. Ben hemen götürdüm diyor. Mutlaka bulabileceği büyükçe bir mağaza. Hemen diyor işimizi bitirebileceğimiz bir yere götürdüm. Götürdüm hocam dedi. Kocaman bir mağaza. Bu diyor gezdi. Bütün kazakları çıkarttı. Pembe bir kazak var beğendi. Adam indirim de yaptı. Al diyorum almıyor hocam. Aldı başını benim hanım gidiyor dedi. Niye almadı hocam biliyor musun? Niye almadı dedim. Hocam daha ilk mağaza dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Daha yeni çıktık evden. Daha ilk mağaza. İkinci mağaza, üçüncü mağaza, dördüncü mağaza. Beşinci mağazada ne dedi hocam biliyor musun? Ne dedi? Hani o ilk mağazadaki pembe kazak var dedi. Ben ondan sonrası hatırlamıyorum diyor adam zaten. Öyle kendimi kaybetmiş. Şimdi kadın ne düşünüyor? Daha güzeli, daha ucuzu, daha kalitesi vardır buluruz. Adam ne düşünüyor? Döndün geldin ya otuza elliye verirler bunu sana. Bak. Şimdi bakış açımız, mantalitemiz aynı değil. Kadın paylaşım odaklı. Ama erkek sonuç odaklı. Aldığı hediye anlayışında bile vardır ya. Bakın kadınlar aman Allah'ım evlenme yıl dönümü hayatta unutmazlar. Erkekler genelde hatırlamazlar. Hatırlayanlar da hediye almazlar. Hediye alanlar da nasıl hediye alıyor biliyor musun? İşe yarasın. Bak, adam ütü masası getirmiş ya. Yani abi dedim bunu nasıl yaparsın dedim ya. Hocam diyor ayağı kırıkmış diyor ötekinin diyor bak. Biliyor adam aklında kalmış o. Adam ne yapmış? beş litrelik termos almış gelmiş ya. Koca termos. Abi dedim bunu nasıl yaparsın dedim ya. Hocam diyor sülale kalabalık diyor bak. Yetmiyormuş öteki söylenmiş o. Aklında kalmış o. Adam ne yapmış? Geçenlerde işte ben bütün gazetelere, televizyonlara bu yüzden çıktım. Beyefendinin birisi ondan bahsetmiştim ben. yirmi kiloluk Ariel deterjan almış gelmiş. Abi dedim gözünü seveyim bunu nasıl yaparsın dedim ya. Kampanyadaydı bu diyor bak. Şimdi nasıl olsa alınacak. Yani kafaya bak. Şimdi ben erkeklere fazla yüklenince hanımefendinin birisi dayanamadı. Hocam dedi bütün erkekler öyle değil işte dedi. Benimkisi bir tanedir dedi. Yapma ya dedim nerede bu bir tane ben de göreyim dedim. O da yanında. Ne oldu dedim niye sana bir tanem diyor dedim. Dedi ki hocam dedi ben dedi geçen hafta evlilik yıl dönümümüzdü dedi. Ben dedi ona ne aldım dedi. Ne aldım dedim sana dedi. Dedim ben. Bilezik aldı dedi. Gerekirse bozdururuz diye dedim dedi ya.
Erkek milleti. Erkek milleti. Ve acı ya ama doğru ya. Bakın kadınların yüzde doksan sekizi kulaklarıyla sevildiğini duymak ister ya. Paylaşım odaklı kadın. Ve bunu sürekli duymak ister. Seni seviyorum yüz defa söyle doymaz o. Paylaşım odaklı çünkü sürekli duymak istiyor. Ama erkek sonuç odaklı, bir defa söylemiş. Zaten evlenmiş. Yani ikide bir niye seni seviyorum desin adam. Ama hayır, kadın bunu sürekli duymak istiyor. Şimdi yeni evlendiğinde beyefendi seni seviyoruz demiş. Nasıl dediyse kazara mı söylemiş? Söylemiş bunu. Aradan bir yıl geçmiş, bir daha seni seviyorum demiyor adam. iki yıl, üç yıl, dört yıl. Kadın dayanamıyor, soruyor. Beni seviyor musun? Seviyoruz. Niye söylemiyorsun? Kararımızı değiştirirsek söyleriz diyorsun. Zaten seviyor. Yani seviyorken seni seviyorum demenin ne anlamı var? Olmaz. Kadın için önemli. Kadınlar gerçekten kulaklarıyla sevildiğini duymak istiyor. Şimdi ben beş bine yakın beyefendiyle bir çalışma yaptım. Eşinizi seviyor musunuz? Seviyoruz. Bunu ona söylüyor musunuz? Söylemiyoruz. Niye söylemiyorsunuz? Bakın cevaplara bakın ya. Sonuç odaklı. Bir, şımarabilir. İki, hocam diyor para isteyebilir. Yüz vermeye gelmez mi? Üç, ne gereği var? Zaten seviyor. Sevmesek eve mi gelir? Dört, biz babadan böyle ne racona ters. Şimdi babası söylememiş, o nasıl söylesin? E birçok erkek maalesef bununla bırakın sevgi ifade dalga geçiyor ya. Şimdi hanımefendi sıkıştırıyormuş. Ya diyormuş bana diyormuş tatlı şeyler söylesene. Baklava diyormuş adam, baklava. Şimdi beklentiye bak, cevaba bak. Olur mu? Şimdi ve inanın her dönemde kadının yapısı aynı ya. Şimdi ben bakıyorum geçenlerde bir Müftü Bey e, organizasyonunda e, kitap hediye ettiler bana. Hazreti Ayşe validemizin kitabı. Peygamber Efendimizle arasında geçen bir olay. Öyle etkilendim ki bakın kadın psikolojisi belli ya, her dönemde aynı. Aynı bizim kadınlarımız şu anda nasıl sıkıştırıyorsa eşini, o da sıkıştırıyor Peygamber Efendimiz'i. Beni diyor seviyor musun diyor. Bakın soruya bakın. Beni seviyor musun? Seviyorum diyor. Bakın yetinmiyor. Beni diyor nasıl seviyorsun? Cevap müthiş ya. Ne diyor biliyor musunuz? Seni kördüğüm gibi seviyorum ya. Müthiş bir ifade. Kördüğüm, sapasağlam, sımsıkı, çözülmeyen kördüğüm gibi seviyorum. Öyle hoş ki. Ama aradan zaman geçiyor, unutmuyor. Kördüğüm ne alemde? Hala diyor eskisi gibi. Bakın beklenti bu, bunu görmek lazım. Şimdi erkekler diyor hocam diyor seviyoruz tamam da ne yapalım? Hayır. Bakın şu anda gerçekten kadının en önemli ihtiyacı, altını çiziyorum. Kadının en önemli ihtiyacı sevildiğini bilme ihtiyacı. Ve eğer sen bunu gösterirsen, yansıtırsan inanın çocuklarımız da o huzuru yakalar. Bunu göstermemiz lazım. Sevilme ihtiyacı, sevildiğini bilme ihtiyacı. Şimdi ne yapabiliriz? Basit ya. Allah aşkına hepimizde cep telefonu var. Şunu niye yapmıyoruz ya? Arıyorsunuz eşinizi ve söylediğiniz kelimeler on beş saniye şu. Hayatım çok yoğunduk. Aklıma geldi.
Sesini duyayım isterim. Bu. Dene bak, bir ay idare edersin. Bak dene. Sıkıştırmaz seni. Beklenti bu. Yapıyor mu yapmıyor erkekler bunu. Bakın bunun ifade edilmesi önemli. Ve birçok yöremizde bırak eşine sevgini ifade etmeyi, çocuğunu bile kucağına alıp öpemezsin ya. Bakın Doğu, Güneydoğu, Çerkezler zordur ya. Ve hiç unutmuyorum, o bölgede bu sevgiyi ifade etmek daha da zor. Şimdi benim seminerden sonra Ahmet Bey Bingöl'de belediye başkan yardımcısı, o e, anlatıyor. Hocam dedi, madem bu kadar önemli benim kesin söylemem lazım dedi. Ve demiş ki hanım demiş, gel şöyle demiş, otur yanıma, sana söyleyeceğim çok önemli bir şey var demiş. Tabii yaşlıca da bir insan Ahmet Bey. Hanım oturmuş yanına. Hocam sen dedi gözüne bak dedin ama dedi ben utancımdan yüzüne de bakamadım vallahi dedi. Gözler yerde. Ahmet amca demiş ki hanıma, hanım demiş, ben seni seviyorum demiş. Hanımın verdiği cevap bitirdi beni. Ne demiş biliyor musunuz ablamız? Yaşım olmuş altmış, istersen istersen demiş. Ya.